Öyle değil mi? O zaman çok eğleneceğiz, çok zıplayacağız demektir. Şimdi ben birazdan bir story çekeceğim. İzleyen herkes Türkiye'nin dört bir yanından diyecek ki vay be, Tekirdağ Selimpaşa'da olmak var, Süleymanpaşa'da olmak varmış diyecek. Selim Paşa nereden çıktı? Bak kafam karıştı. Süleyman Paşa'yı kıskanacaklar. Keşke biz de orada olsaydık da onlarla beraber eğlenseydik diyecekler. Sizin de bildiğiniz, benim de çok sevdiğim bir şarkı. Ama çok bağıralım ki kıskansınlar, tamam mı? Hazır mısınız? Evet. Hazır mısınız? Evet. Ver D J şarkıyı.
Sana dayana dayana, daha tutunacak aşka kalmadı dayana. Hayallerim uçurumun eşiğinde bir salıncak. Ben gittikten sonra mı aklın bende kalacak?
Söylemiyorsunuz. Nakaratı söyleyeceğiz hep birlikte, tamam mı? Ses çıksın.
Sözünün kölesi olayım.
Sen de sanmıştım meğerse yanılmışım.
Bak geliyor.
Artık sana ebediyen tozlu bu raflarım. Şimdi senin pembelerin bile temizleyemez o sayfaları.
Hadi geliyor bak, bağırma.
Şimdi
Haydi!
Eski yara sana dayana dayana, daha tutunacak aşka kalmadı dayana. Hayallerim uçurumun eşiğinde bir salıncak. Ben gittikten sonra mı aklın bende kalacak? Kapandı bu eski yaram sana dayana dayana, Daha tutunacak aşka kalmadı dayana.
Haydi!
Hayallerim uçurumun eşiğinde bir salıncak. Ben gittikten sonra mı aklın bende kalacak? Kapandı bu eski yaram sana dayana dayana, daha tutunacak aşka kalmadı dayana. Hayallerim uçurumun eşiğinde bir salıncak. Ben gittikten sonra mı aklın bende kalacak?
Vallahi benden size kocaman alkış. Bu arada yağmur var dediler. İnşallah yağmur yağmayacak. Bütün enerjimiz değil mi? Yok. Asla. Asla. Bugün artık festivalin üçüncü günü. Nasıl geçiyor? Eğleniyor musunuz?
Ama bugün sanki gitgide büyüyoruz. Öyle gibi gözüküyor. Değil mi ilerleyen dakikalarda? Çok keyifli bir geceye daha imza atacağız. Kiraz Festivalimizin üçüncü gününde. Önce bir klasik hoş geldiniz konuşmamızı yapayım ben sizlere. Dur da hoş geldin demedim, hoş bulduk diye bağır. elli altıncı Uluslararası Tekirdağ Kiraz Festivalimize hepiniz hoş geldiniz. İşte bu. Gençler çoğunlukta olunca ses de daha çok geliyor. Evet. Evet, iki gündür değerli memur arkadaşlarımız gelip güzel bilgilendirmeler yapıyorlar. Bugün de yine aramızdalar değil mi? Narkotikten memur arkadaşlarımız. İyi ki varsınız. Evet, güçlü alkışlarla lütfen Narkotik Şube Müdürlüğü'nün değerli misafirleri. Efendim.
Evet sevgili gençler, öncelikle Özlem Hanım'a teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Çok güzel bir kalabalık var burada. Bu güzel konser etkinliğinde bizleri sizlerle buluşturan Süleymanpaşa Belediye Başkanımız Sayın Cüneyt Yüksel'e teşekkür ediyoruz. Bizler Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nden geliyoruz. Sizlere İl Emniyet Müdürümüz Sayın Mehmet Hakan Fındık'ın selamlarını getirdik. Sevgili gençler, değerli Tekirdağlılar, sahada yapılan başarılı operasyonların yanında İçişleri Bakanlığımızın öncülüğünde Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımız, TUBİM Şube Müdürlüğümüzce yürütülen Narko Rehber, Narko Nokta, Narko Gençlik ve En İyi Narkotik Polisi Anne projeleriyle seksen bir ilimizde uyuşturucu maddelerin zararlarının anlatıldığı farkındalığı artırıcı eğitimler verilmekte, verilmeye de devam edilecektir. Özellikle gençlerimizin ve toplumun uyuşturucu maddeye hayır diyebilmelerini sağlamak en büyük hedefimizdir. Sevgili gençler, sizi bu topluma armağan eden hiçbir anne baba çocuğunun kötülüğünü istemez, madde bağımlılığını çocuğuna yakıştırmaz. Lütfen anne babanızın tecrübe ve tavsiyelerine değer verin. Sosyal çevremiz, özellikle arkadaşlarımız bizim için değerlidir. Ancak her kim olursa olsun kötüyü tavsiye eden dost değildir. Birey çevresiyle değer kazanır. Sizi kötüye yönlendirebilecek hiçbir sosyal çevrede bulunmayın. Sizi yıpratacak her ne durum içinde olursanız olun, karşınızdakine ya da karşınızdakilere hayır diyebilmeyi öğrenin. Hayır diyebilme yetisi sizlere gerçek arkadaşların kimler olduğunu gösterecektir. Sevgili gençler, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gençlerimize hitaben muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur sözleri En büyük dayanağımız kaynağımızdır. Sevgili gençler, lütfen asil kanlarınızı uyuşturucu maddeyle zehirlemeyiniz, kirletmeyiniz. Sevgili Tekirdağlılar, sevgili gençler, Uyuma Projesi İçişleri Bakanlığımız tarafından geliştirilen akıllı cep telefonlarınıza kolaylıkla indirebileceğiniz, karşılaştığınız uyuşturucu madde suçlarını bize kolaylıkla bildirebileceğiniz mobil bir uygulamadır. Lütfen Uyuma Projesini cep telefonlarımıza indirelim ve sokaklarımızın daha da güvenli olmasını sağlayalım. Evet, Uyuma Tekirdağ geleceğine sahip çık diyoruz. Son bir kez diyoruz ki uyuşturucuya hayır, ben uyuşturucuya diyeceğim, sizler hayır diyeceksiniz. Uyuşturucuya hayır! Uyuşturucuya hayır! Son kez uyuşturucuya hayır! Çok iyisiniz. Hepinize iyi eğlenceler diliyoruz. Hayırlı akşamlar.
Living for the night like it is golden. Yeah, I came to win, I'm never folding. I just wanna dance among the stars. These after hours got me charged and open. Living for the night like it is golden. Yeah, I came to win, I'm never folding. I just wanna dance among the stars. These after hours got me charged and I just wanna dance among the stars. I just wanna dance among the stars. I just wanna dance among the stars. These after hours got me charged. After hours got me charged. After hours got me charged. After hours.
Sonunda kapattı sonunda.